İlhan söyle bakayım ne istiyorsun hadi.
Ben, ben hani A B D hani
Ne yapacaksın A B C'yi? Ne yapacaksın A B C'yi ne yapacaksın?
ben Allah
He? Manitaya yazı yazacaksın bol bol.
yok benim benim yok.
He? Nasıl yok senin?
Yok benim yok.
Manitan yok mu senin?
Yok.
Sen A B C mi istiyorsun?
Ha.
Okumayı öğrenmek istiyorsun.
Ha.
E ben sana söz verdim.
Hadi dedin hadi. Hadi yok.
Tamam diyorum, oluyor bitiyor değil mi?
Ah, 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 Allah.
He? Ortada bir şey yok. İlhan beni de kandırıyorlar ama. Ben seni kandırıyorum, onlar beni kandırıyor. <laughs>
Allah Allah.
Gelen herkes öyle diyor. Tamam diyor değil mi?
Deli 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 hadi.
Ama ortada bir şey yok. Sana A B C öğretelim İlhan.
Hadi ya.
Yok, ortada hiçbir şey yok.
Allah.
Kaymakam Bey öğre- şey öğrettirir sana.
Ben ben
Dedi mi? Ona da söyledin mi? Ne dedin?
ben abede.
A B C öğret öğrettir dedin. Ne dedi?
Ben
Benim gibi tamam dedi. <laughs> Değil mi? <laughs> İlhan ne var ne yok canım?
ay ay ay
He? Havalar nasıl? Havalar iyi. Koyulhisar?
ay
Koyulhisar nasıl?
baya
Kimse yok değil mi? Kimse kalmamış. Herkes memlekete gitmiş. Baban nasıl İlhan?
ay
Baban iyi iyi maşallah iyi.
ya gel gel dedi.
Gelip gidiyor. Ablan da gidiyor İstanbul'a.
Ha dedi
Babanla sen beraber kalıyorsun.
ha
İyi. Kafanı dinlersin İlhan.
ya be şap mama mama
Nasıl yok be? Ha, tamam mamayı sen gelip alıyorsun.
yok
Ha kimse yapmıyor mu yemek?
ah
E, baban anlamıyor mu?
yok yok Allah
Sen yap İlhan.
ne ne
He? Sen yap yemeği.
ya
<laughs> Olmaz mı?
ya ya
Olur olur.
ya
Manitayla yazışıyor mu manitayla?
ya benim yok benim yok
Doğru söyle. Ama gizli gizli ben görüyorum. Bak otogarın orada da telefonla gizli gizli konuşuyordun.
yok yok benim yok ben yok benim yok ya aldı kim aldı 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 no ya aldı ne no
Var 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 ya. Ben ortaya çıkartırım onu. He? Çıkartırım bak. <laughs> He? He, çıkartacağım bak görürsün bak. Çıkartacağım internette de yayacağım. Diyeceğim ki İlhan'ın konuştuğu manitası bu diyeceğim.
ay yok benim yok ben benim yok yok yok
Var var senin var. Var var. Ablan, ablan bana söyledi İlhan'ın konuştuğu var dedi.
ya ah ya avaldım ya avaldım avaldım benim, benim yok benim yok
<laughs>
Benim yok.
Var var senin var.
Ya anne, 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 anne.
Yalan söylüyorum var. Ha, hani diyor. Göstereceğim ben göstereceğim. Çıkartacağım.
Anne, ben, anne, benim yok, evet, evet.
E, buraya geliyormuşsun.
Evet, dedim ki, yok, yok, yok.
Sen manitayla gelip gidiyormuşsun işte. He? İyi bakacağız. Ben ortaya çıkartayım da gör.
Yok, anne,
He, göreceğiz.
yok.